Hı, senden mi geliyor lan bu koku?
Ada çayı Hüsnü.
S- sebep?
Merkür Retrosu'na girdik.
Ne? Koşun koşun sığınaklara iniyoruz. <laughs>
Çalışmıyor mu?
Çalışıyor da ben böyle keyfimden duruyorum.
Retrodan.
Ananı! Aa! Retro mu lan bu? Ha?
Sen daha alay et.
Siz de inanmayın böyle şeylere. Retro metro yok ya. Ana!
Unutma, retro.
Allah'ım sabır ver. Ne? Nasıl korunacağız?
Seni böyle keçeye sürtelim, rahatla.
Ne? Ay, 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 ay.
Çıplak ayakla toprağa, çayır çimene basıyoruz.
Bu soğukta çıplak ayakla.
Akşam bizim bahçeye gel, seni topraklayalım.
Bende de var bahçe, bırak, bırak.
Gerginsin sen, gergin.
Neden acaba? Bırak.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.